Oğul, seninle konuşmak istediğim başkaca bir mesele var.
Buyurun hocam.
Bu saatçi Mirko olayından sonra öğrencilerimden Kalender'i gizlice Bosna'ya gönderdim. Orada saatçi Mirko'yu tanıyan birini bulmuş. Gel.
Kadı efendi.
Hah, geldiler. Kalender, hoş geldin. Hasan. Vedat Bey değil mi?
Öyle.
Hoş geldiniz Vedat Bey.
Hoş bulduk.
Ben Galata Kadısı Gıyasettin Hatemi.
Memnun oldum.
Sizi Bosna'dan buralara kadar yorduk. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Ben Kadı Efendi ile banka meselesini bir konuşayım önce. Sonra hastaneyi kendi gözlerimle göreyim nasıl gidiyor yapımı.
Vedat Efendi. Saatçi Mirko Usta'yı tanıyor musunuz?
Saatçi Mirko, tabii. Benim Mostar'da tanımadığım yoktur.
Öyleyse sen içeride bekle. Ben işim bitince yanına gelirim.
Bu şeytanın sesi. Şeytanın sesi. Şeytanın sesi. Şeytanın sesi. Şeytan burada.
Saat yerinde değil, aklı gidip geliyor.
Anladım. Tamam. Tamam, tamam Vedat Efendi.
Sen şeytanı bilir misin Kadı Efendi? Ben onu gözlerimle gördüm. Daha sonra şeytan gözlerimi kör etti. Ama onun sesi her gün, her gece kulaklarımda yankılanıyor. Şeytan aramızda. Şeytan burada. Kaçın, kaçın ondan. Şeytan, şey.
Tutun, tutun adamcağızı. Hadi. Darüşşifaya götürün hemen.
Allah Allah.
Kusura bakmayın Boris Efendi.
Rica ederim, belli ki meczubun teki zavallı. Yapabileceğimiz bir şey varsa lütfen söyleyin.
Yok, sağ olun. Boris Efendi, sebebi ziyaretinizin amacı neyse buyurun odada konuşalım.
Banka meselesi, bir de şu yapımı devam eden hastaneyle ilgili görüşecektim ama bakıyorum işiniz başınızdan aşkın Kadı Efendi. Ben sizin daha uygun bir zamanınızda sizi rahatsız edeyim.
Siz bilirsiniz.
İyi çalışmalar.
Galata ve Pera esnafı farklıdır. Onlarla iyi geçinirseniz istediğiniz her konuda malumat alabilirsiniz.
Kaç yıl oldu çavuşum siz zabıt olalı?
yirmi beş yıl Üsküplü, yirmi beş yıl. Devletimizden Allah razı olsun. Bize aş verdi, iş verdi. Açıkta bırakmadı.
Yirmi beş yıl. Dile kolay.
Öyle. Igor! Igor! Ee, bırakın beni! Bırakın! Bırak!
Çok enteresan. Adımı nereden biliyorsun?
Çocuk katilisin sen. Çocuk katili! Bırakın beni. Bırak tamam. Karakola gidin.
Ne oluyor?
Karakola gidin, bu bir emirdir. Karakola gidin. Benim meselem.